Efendim Ersin Bey'den geliyor ikinci soru. Aslında sokakta çoğu insanın da şu mevsimde bence aynı sorunu var. Mevsim geçişlerinde peş peşe nezle oluyorum. Bağışıklığı güçlendirmek için nereden başlamalıyım der.
Şahane. Bu videoyu çektiğimizde Ekim'in on altısı. Tam Ekim ayının ortasında çekiyoruz. Gerçekten de havalar soğumaya başladı. Gün dönümleri başladı. Sıcaktan soğuğa, soğuktan sıcağa geçişler insan bağışıklık sisteminin etkilendiği dönemlerdir. Ha bu arada kışın grip artar, kışın nezle artar. Yani koronavirüs ve influenza enfeksiyonları artar. Bu salgın demek değildir. Bunlar mevsimsel hastalıklardır. Bunların artışı gayet doğaldır. Bunları sanki salgın hastalıkmış gibi görüp de paniğe kapılmayın. Peki ne yapmam gerek? Çocukluğunuzda anneniz babanız ne yapardı bir düşünün. Kış başlamadan önce bizim orada soğan satılırdı Kırıkkale'de. Hemen soğan alınırdı, bir çuval konulurdu. Başka turşu kurulurdu. Başka kışlık hazırlık yapılırdı. Tarhana, salça vesaire. Başka ona uygun kıyafetler giyilirdi. Başka e kimse nezle grip olmaktan korkmazdı. Tabii ki nezle grip olacaksınız. Yatarsınız iki gün üç gün paçavra hastalığı derler. Sonra da ne derdi büyükler? Şifayı kaptım. İşte şifayı kapmaktır gerçekten. Çünkü viral hastalıkları bir kere kapınca vücudunuz onu tanır, öğrenir ve bir daha o virüsle hasta olmaz. Örneğin domuz gribi veyahut Covid artık bizim memleketimiz için, hatta bizim dünyamız için mevsimsel griptir arkadaşlar. Bunlarda korkacak hiçbir şey yok. Test yaptırdım, Covid oldum. Hiçbir anlamı yok artık. Bitti o iş. Covid olmanız da bir şeyi değiştirmiyor. Bu nezledir. Esas olan bağışıklığı güçlü tutmaktır. Peki nasıl bağışıklığı güçlü tutacağım? Çok basit. Mevsimine uygun besleneceksiniz. Bu mevsimin sebzesi, meyvesi neyse ona göre besleneceksiniz. Turşu gibi, ev yoğurdu gibi, ev sirkesi gibi fermente gıdaları bol tüketeceksiniz. Probiyotik takviyelerin grip virüsüne karşı öldürücü etkisi olduğu gösterilmiştir. Başka karbonhidrattan uzak duracaksınız, işlenmiş gıdadan uzak duracaksınız. Tabii ki sigaradan, alkolden uzak duracaksınız. Başka egzersiz yapacaksınız ve iyi uyuyacaksınız. Bunların hepsi temel olan, vazgeçilmez olan bağışıklık sistemi kurallarıdır. Onun haricinde takviye olarak ne alayım? Mutlaka omega üç kril yağı formunda alın. Mutlaka D vitamini seviyenizi yüzün üzerinde tutun. D üç ve K iki formunda alın. Mutlaka magnezyum kullanın. Mutlaka probiyotik takviyesi alın. Ama bir de en önemli şeylerden bir tanesini söylüyorum. Bağışıklık sisteminizi desteklemek istiyorsanız kışın soğuk havalarda mutlaka zencefil takviyesi alın. Çünkü zencefil son derece güçlü bir antiviral ajandır ve kışın hastalık yapan virüslerin hepsine karşı etkilidir. E bir de üzerine günde bir kere C vitamini alırsanız zaten yapacağınız her şeyi yapıyorsunuz. Yine de hastalanabilir miyim? Tabii ki hastalanabilirsiniz. Biz insanız. Hastalıktan muaf değiliz. Ama hastalandığınız zaman da bu takviyeleri almaya devam edip istirahat ederseniz kolayca atlatırsınız. Hiç de bir zorluk yaşamazsınız. Şifalı günler, güzel bir kış diliyorum size.
Melike Hanım sorar, D vitamini seviyemi kaçta tutmalıyım? Hangi formu önerirsiniz?
Çok güzel soru. Melike Hanım, tabii şimdi bu video çekilirken sonbahar ayları, kış geliyor. D vitamini her zaman lazım ama kışın daha çok lazım. D vitamini aslında bir hormon. Bağışıklık sistemimizin ana hormonu. D vitamini olmadan bağışıklık sağlıklı çalışmaz. Onun için D vitaminini ben her zaman yüz nanogram mililitrenin üstünde tavsiye ediyorum. D vitamininizi yüzün üzerine çıkarın. D vitaminini kullanırken D üç formunda ve K iki ile birlikte kullanmanızı tavsiye ediyorum. D üç K iki. Bunun damlaları var. Ben de damlalarını kullanıyorum hastalarımda.
Dil altına vererek kullanıyorum. Çünkü D vitamininin maalesef mide bağırsak sisteminden emilimi çok bozuk. Dil altına damlattığımız zaman buradan dil altından direkt kana karışır. Dil altı insan vücudunda emilimin en yüksek olduğu yerdir. Onun için D vitaminini de dil altından tavsiye ediyorum hastalarıma. Yüzün üzerine çıkarana kadar takviye olarak damla almanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca D vitamini kalsiyum, magnezyum ve K iki ile bir aks içinde çalıştığı için eğer magnezyumunuz düşükse D vitamini de yükselmez. Dolayısıyla D üç K iki almanıza rağmen ve doğru dozda almanıza rağmen magnezyum düşükse onu da takviye etmeniz gerekir. Yükselmiyorsa D vitamininiz mutlaka yanında magnezyum da alın lütfen. Dozumuz ne olsun? Yetişkin insan için her on kiloya bir damla, yani bin ünite D vitamini her gün kullanılır. Yani arabayı çalıştırıyorsunuz, motor çalışırken yakıt harcıyor. Tıpkı onun gibi benim vücudumda her on kiloya bir damla kullanır. yetmiş kilo insan için yedi damla, yedi bin ünite kullanır. Eğer eksikse, yüzün altındaysa yüze çıkarana kadar bunun iki katını kullanmalısınız. Yani yedi damla değil on dört damla kullanın yüzün üstüne çıkana kadar. Ondan sonra günlük dozunuza dönebilirsiniz. Genellikle toplumun tamamında yüksek olduğu için ben kilonuzun iki katı, yani yetmiş kiloysanız on dört damla, elli kiloysanız on damla D vitamini almanızı tavsiye ederim.
Efendim Burak Bey, uyku düzenim bozuldu, doğal olarak ne önerirsiniz diyor.
Uyku düzenim bozuldu deyince ben uykuya dalmakta güçlük çekiyorum, uykumda dinlenemiyorum diye anlıyorum. Eğer bu tarz problemleriniz varsa size ilk önerim her şeyden önce bir yatak odanızı düzenleyin. Nemli olmayan bir yatak odası, sık sık havalandırılan bir yatak, tam karanlık yapan perdeler ve tabii ki elektronik eşya olmayan bir yatak odası. Cep telefonunu başınıza koymaktan vazgeçin. Akşamları sarı ışık altında oturun. Mavi ekrana bakmaktan vazgeçin. Hani telefona bakarak uyuyan ya da televizyon karşısında uyuyanlar var ya, böyle bir şey yapmayın. Dinlenebilmeniz mümkün değil. Takviye olarak özellikle size safran öneriyorum. Safran bir uyku ilacı değildir. Safran bir serotonini yükselten bitkidir. O yüzden safranı uyku ilacı gibi değil, düzenli olarak her gün bir tane kullanmayı tercih edin. Safran serotonin seviyenizi yükseltecek. Serotonin bizim vücudumuzdaki çok önemli bir maddedir. Uykuyu düzenler, iştahı düzenler, depresyonu önler ve cinsel hayatta da katkıları vardır. Erkekte ereksiyonu, kadında cinsel isteği artırır. Artı sperm kalitesini de artırır. Bir bitkiden daha ne isteyelim? Bizim entelektüel faaliyetlerimizin hepsine son derece olumlu katkılarda bulunur. Safran kullanabilirsiniz ama en önemli olan şey düzenli uyku, düzenli bir uyku içinde düzenli bir yatak odası ve bir şey daha eklemek lazım. Mutlak surette egzersiz. Egzersiz olmadan uyku olmaz.
Nurhayat Hanım, magnezyumdan devam ediyoruz çünkü o da bunu soruyor. Gece ellerim ve ayaklarıma sık kramp giriyor. Hangi magnezyum formunu kullanmalıyım?
Çok güzel. Nurhayat Hanım, kramp girmesi magnezyum eksikliğinin en önemli belirtisidir. Ama magnezyum formlarının birbirine üstünlükleri sizin söylediğiniz tarzda olmuyor maalesef. Bu bir palavra. Bunun için magnezyum videomu seyredebilirsiniz. Magnezyumdaki gerçekleri anlattım. Magnezyum formlarının arasındaki farkları anlattım. Bu farklar aslında magnezyumun emilimiyle alakalıdır. Magnezyum aynı magnezyum. Ucuna ben sitrat bağlarsam bu bir tuzdur. Sitrat tuzu. Emilimini artırmak için bağlıyorum. Bisglisinatla bağlasam emilimini artırmak için bağlıyorum. Ama magnezyum aynı magnezyum. Magnezyumun formunun değişmesi etkilerini Değiştirmiyor. Sadece emilimini artırıyor. Şu anda en iyi emilen magnezyum bisglisinat formudur. Gerek kas krampları için, gerek beyin sislenmesi için, gerek halsizlik, yorgunluk için aslında sizin magnezyum bisglisinat kullanmanız yeterlidir. Magnezyum bisglisinat insan vücudunda en iyi emilen magnezyum formudur.
Kemal Bey'in sorusu geliyor. Romatoid artrit hastasıyım. İki yıldır tedavi görüyorum. Hangi takviyeler ve nasıl bir kullanım planı uygun olur?
Çok güzel, geçmiş olsun. Romatoid artrit bir otoimmün hastalıktır Kemal Bey. Otoimmün hastalıkların hepsinde olduğu gibi bağışıklık sistemi vücudun dokularına saldırdığı için meydana gelir. Romatoid artritte eklemlere saldırır bağışıklık sistemi. Dolayısıyla bağışıklık sisteminin saldırdığı otoimmün hastalıklarda beslenme son derece önemlidir. Çünkü otoimmün hastalıkları tetikleyen bir numaralı faktör bağırsak duvar geçirgenliğinin bozulmasıdır. Geçirgen bağırsak sendromudur. Mekanizma şöyle işler. Ben her gün zararlı gıdalar yiyorum. İşte süt içiyorum, işlenmiş gıda yiyorum. En önemlisi gluten yiyorum. Bunlar içeriye giriyor. Benim bağırsak duvar yapım tıpkı bir gıda analiz laboratuvarı gibidir ve sürekli olarak aldığım gıdaları analiz eder, zararlıyı uzaklaştırır, faydalıyı sindirir. Bir noktadan itibaren ben o kadar çok zararlı gıda yiyorum ki bağırsak duvar yapım bunları algılıyor, özellikle gluteni algılıyor ve bunu uzaklaştırmak istiyor. Sürekli reaksiyon veriyor bağışıklık sistemi. Bu gluteni uzaklaştırmam lazım diye. Bir süre sonra bu sürekli reaksiyonların sonucunda bağırsak duvar yapısı bozulmaya başlar. İçeriye yabancı cisimler girmeye başlar. Girmemesi gereken yabancı moleküller vücudun içine girince bağışıklık sistemi bunları düşman olarak algılar ve bunlarla mücadele etmeye başlar. Fakat biz üç öğün yemeye devam ediyoruz. Bu yabancılar girmeye devam ediyor. Adeta kalenin surları yıkılmış, düşman askerleri sürekli akıyor da akıyor içeriye. Sokak çatışmaları var. Ne olur? Bir noktadan itibaren bağışıklık sistemi dengesini yitirir ve vücudun dokularını da yabancı doku gibi algılayıp onlara da saldırmaya başlar. İşte buna biz otoimmün reaksiyon diyoruz. Ne yapar? Saçlı deriye saldırır, saç dökülmesi yapar. Cilde saldırır, vitiligo yapar, egzama yapar, her türlü cilt hastalığına lupus yapar, sebep olabilir. Tiroide saldırır, Hashimoto yapar. Karaciğere saldırır, otoimmün hepatit yapar. Bağırsaklara saldırır, ülseratif kolit, Crohn yapar. Eklemlere saldırır, sebebi bilinmeyen eklem ağrıları yapar. Osteoartrit yapar, romatoid artrit yapar. Bu hastalıkları tedavi edecek ilaç yoktur. Sadece üstünü örterler, ağrınızı azaltmak için size bir takım bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçlar verirler ve bunları ömür boyu kullanacaksın derler. Hiçbir romatoid artrit hastası da iyileşmez zaten, çile çekmeye devam eder. Nasıl iyileşebilirim? Çok basit. bir. Beslenme. Beslenmeyi düzene sokmadan iyileşemezsiniz. Beslenmeyi düzene sokacaksınız. iki. Takviyeler. D vitamininizi yüzün üzerinde tutacaksınız. Omega üçü ihmal etmeyeceksiniz. Magnezyumu ihmal etmeyeceksiniz. B on iki ihmal etmeyeceksiniz. Çinkoya baktıracaksınız. Biyotine baktıracaksınız. Eksikse takviye edeceksiniz. Ve üç. Fitoterapi. Bitkilerin gücünden faydalanacaksınız. En çok hangi bitki etkilidir? Şeytan pençesi, Devil's Claw ve zerdeçal. Bunların antienflamatuar gücü gösterilmiştir. Romatizmada muazzam bir iyileştirici etkileri vardır. Şeytan pençesinin adı şeytan pençesi olduğuna aldanmayın. Bir tıbbi bitkidir. Amerikalılar böyle demiş. Devil's Claw ama aslında Harpagophytum procumbens bitkisidir. Bu bitki son derece güçlüdür. Zerdeçalla birlikte bu bitkiyi kullanmak romatizma hastalarına son derece fayda verir. Aynı şekilde ozon terapi de romatizmanın tedavisinde vazgeçilmez bir tedavi.
Tedavidir. Yani her türlü otoimmün hastalık gibi romatoid artritin tedavisi de beslenme ve fitoterapi ile mümkündür. Beslenme olmadan bu hastaların hiçbirisi iyileşemez. İlaçlar iyileştirmez ama beslenme iyileştirir. Her türlü hastalık iyileşebilir. Siz de iyileşebilirsiniz. Size şifa dolu bir gün diliyorum. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın efendim.